Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte test çözeceğiz ve kaç saat? 3 saat tabii ki. Tabii ki 3 saat beni dinlemeyeceksiniz. Yavaş yavaş yaptıkça göstereceğim. Şimdi ben matematikten birazcık yaptım ama devam edeceğiz. Ben yapamam kesin onu. Şöyle göstereyim. Şöyle uzandım artık. Şöyle. 5. sınıfım. Zorbalamayın. Neyse ben şimdi durduruyorum böyle çalışma ortamımı. Attım her şeyi ortaya. Makyajımızı öyle. Okumam gereken kitaplar burada, ben varım falan filan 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 filan. Neyse ben size haberdar ederim. Evet, devam ediyorum böyle. Hangi soruda kalmıştım? Tam şuradayım. Test 2'ye geldim. Ama daha bu kitaplar var bitirecek. Dördüncü sayfadayım. Bebiş uyuyor orada. <laughs> Bebiş ya. Bak orada ifşa, burada ifşa. Burada ifşa. Ay. Burada ifşa. Nereye koydun bunu? Evde ifşa var. Neyse. Test 3'e geldim. Test kaçta bitireceğim? 7'de. Hadi bakalım, geliyorum bebişlerim. Ödevim bitti. Ödevim bitti. Yani ödevim değil, testim bitti. Şimdi fene geçtim. Fenden de yeni yeni yapıyorum. Ay. Işığımız niye düşmüş? Hayır, ama tamam. Böyle güneş, bakın ne kadar güzel ya. İçine girin hatta şöyle bakın güneş falan hissedin. Bunların ne alaka neyse. Yapmam gereken Türkçe ve sosyal var. Evet, daha buna yeni başladım. Bunlar şeye kadar yapacağım. Şöyle ilerliyoruz. İlerliyoruz. Bak, üçüncü testi gördük. Dördüncü test var. Burada bekliyoruz. Bekliyoruz biraz. Bekliyoruz. Sonra hiç yapmıyoruz. Evet. Neyse bunu yapalım. Ondan sonra kendimi tanıtacağım. Çünkü daha tanıtmamıştım. Değil mi? Sen bu olmasın. Ne güzelmiş işte. Neyse bu kısımları çıkartırım ben. Yani çıkarabilirsem çıkartırım.